Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Profesör Doktor Sayın Murat Yayla. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Evet, öncelikle sizi tanımamız mümkün mü?
Elbette. bin dokuz yüz elli sekiz İstanbul doğumluyum. İlk öğretim ve lise eğitimimi İstanbul'da bitirdikten sonra tıp fakültesini bin dokuz yüz seksen üç yılında bitirdim. Mecbur hizmetimi yaptım. Daha sonra ihtisasımı gerçekleştirdim. Daha sonra akademik kariyere Dicle Üniversitesi'nde devam ettim. Ve iki bin beş iki bin altı yıllarında da emekli olduktan sonra on beş yıldır özel bir hastanede ve kendi muayenehanemde çalışıyorum.
Evet. Ee, öncelikle hocam perinatoloji nedir diye sormak istiyorum. Sonrasında e, başlıklarımız belli.
Evet. Şimdi yaklaşık on yıldır perinatoloji uzmanı olarak çalışıyorum. Türkiye'de de bu iki bin on yılında yeni kadrolar ihdas edildi ve daha sonra bunun eğitimi de verilmeye başlandı. Biz biraz çekirdekten yetiştik, alaylı olduk. Ama bunun artık eğitimi yapılıyor ve şu anda yüz, yüzün üzerinde perinatoloji uzmanı Türkiye'de çalışıyor. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan beri buna gönül veren yaklaşık yine bir elli ile yüz arasında da ön gönüllüler vardı. Kendimiz bu alanda çalışıyorduk. iki bin on yılından sonra artık bu iş profesyonelleşti. E, Türkiye'nin ihtiyacı var. En az beş yüz ila belki yedi yüz civarında perinatoloji uzmanına ihtiyacı var. Bunlar yetişiyorlar ve dünyadan da e, geri kalmayacak şekilde birçok çalışmalar, girişimler yapılıyor, takipleri yapıyoruz. Ama doksanlı yıllara kadar bunlar dünyada da çok fazla değildi ama ülkemizde hemen hemen hiç yoktu. Daha sonraki yıllarda başladı. E, yaklaşık benim de bu son otuz yılım daha çok kadın doğum bölümünün perinatoloji kısmında geçti. Halen de o bölümde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet. Ee, riskli gebelik nedir ve hangi gebelikler risklidir?
Evet, perinatoloji daha çok e, problemli gebeliklerde bebeklerin ve annelerin sorunlarını önceden saptamaya çalışan bir bilim dalı. E, bunları ne kadar önce saptayabilirsek kadın doğum uzmanlarına ve diğer branş uzmanlarına o derece yardımcı olabiliyoruz. Riskli gebelik aslında bütün gebelikler riskli olabilir. Tamamı risksiz bir şekilde, sorunsuz şekilde sonuçlanabilir ama bütün gebeliklere riske kayabilecekmiş gibi o gözle bakmak gerekiyor.
Bunları tabii anlayabilmek için de önce anne adaylarıyla ve ailenin gerekirse diğer fertleriyle ön bir görüşme yapmak, yani anamnez almak gerekiyor. Bu anamnezi doğru aldığınız zaman henüz ortada olmayan birçok sorunun ileride karşımıza çıkabileceğini saptayabiliyoruz ve bu yöndeki araştırmalarla da hakikaten o riskin gerçekleşip gerçekleşmediğini ya da e, bunun şansının ne olduğunu bulup ailelere bildiriyoruz. E, Kadın doğum hekimlerine bildiriyoruz. Temel amaç da gerek anne karnındaki bebeğin gerekse de annenin gebelik boyunca ve gebelik bittikten sonraki dönemde de sağlıklarının devamını sağlamak. Çünkü biliyorsunuz bir buçuk milyona yakın doğum oluyor Türkiye'de. Bunların yüzde on civarı düşükle sonuçlanıyor. Yine yüzde iki ile üç oranında doğumsal engellilikler, problemli bebekler, konjenital anomaliler söz konusu olabiliyor. Yine yaklaşık yüzde beş civarında erken doğumlar, şeker hastalığı, gebelikte ortaya çıkan şeker hastalığı ve hipertansiyon gibi sorunlarımız var. İşte bunlar riskli gebelik grubuna girmiş oluyor temelde. Ama bunların yanında tiroid hastalığından kalp hastalığına kadar, safra kesesi bozukluğundan böbrek problemine kadar annede mevcut olan hastalıklar gebelikte alevlenebilir. Bunların tedavileri ya da ön tanıları gerekebilir.
Evet. Ee, peki gebelik takiplerini kim yapmalıdır?
E, gebe takip etmeyi bilen herkes, bunların başında ebeler ve kadın doğumcular geliyor.
Hı hı.
Bunlar takipleri yapabiliyorlar. Aile hekimleri artık son on on beş yılda onlar da devreye girdiler ve e, gebelik e, takip süreçlerini rahatlıkla yürütebiliyorlar. Burada perinatologlar biz son safhadayız. Biz daha çok problemli e, vakalara eğilmeye ve o konuda diğer meslektaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, gebelik takibi tabii dediğim gibi gebelik başlamadan önce, yani doğum öncesi danışmayla aslında başlıyor. Bazı riskleri orada biz tespit edebiliyoruz, riskli olabilecek durumları. Bunları da e, ailelerle paylaşıyoruz. Bize gönderilmişse yine aile hekimleriyle ya da e, ebelerle, kadın doğum uzmanlarıyla paylaşıyoruz. Yine e, belli dönemlerde gebenin e, takibi yapılırken, yani ebe tarafından ya da aile hekimi tarafından takibi yapılırken sorun hissedilirse, yapılan tetkiklerde onların çözemeyeceği problemler ortaya çıkarsa e, perinatologlar devreye giriyor. On, bizden yardım istiyorlar. Biz de onlara seve seve yardımcı oluyoruz.
Evet. Ee, peki gebelikte tarama testlerini yaptırmak şart mıdır?
E, aslında böyle bir şart yok.
Hı hı.
Birçok tarama testinde problem çıkabiliyor taramalarda. Yapıldıktan sonra e, anne babalar diyor ki ya biz böyle bir taramayı zaten istemiyorduk ama niye bize bu teklif edildi gibi. Ama temel olarak baktığımız zaman, yani bütün gebeleri aynı kaba koyup bakarsak e, olmazsa olmaz bazı testlerimiz var. Bunlar bazı temel kan testleridir.
Hı hı. Hı hı.
Kansızlık var mı yok mu bakacaksınız. Bazı enfeksiyonlar, özellikle enfeksiyona eğilimli e, bölgelerde e, ya da belirtiler ortaya çıktığı zaman bunların mutlaka taranması gerekiyor. Yine ailenin arzusuna göre genetik hastalıklar taranabilir. Bunları ne kadar erken yapabilirsek tabii o kadar iyi.
Hı hı.
Kalkıp doğuma bir ay kala bir tarama yaptığınız zaman bunun çok fazla durumu değiştirici bir özelliği olmuyor. Ama gebeliğin başında ilk iki buçuk, üç buçuk ay arasındaki tarama testlerinde özellikle genetik hastalıklar tarandığı zaman, ki en çok şu anda uğraşılan konu Down sendromu. Belki on beş yirmi yıl sonra bunun tedavisi de bulunacak ama bugün maalesef tedavisi yok. Bu çeşit bebek sahibi olmak istemeyen ailelerde Down sendromu için taramalar yapılıyor. Yıllardır yaptık. Belli bir aşamaya da gelmiştir. Türkiye'deki testlere ve hekimlere güvenebilir e, aileler. E, bunların dışında da ultrasonografiyle bazı tarama ve muayeneler yapıyoruz. E, aslında taramalar muayenenin bir parçası. Yani sadece taramada bırakmıyoruz. Muayeneler sırasında bazen taramaya geçmiş oluyoruz. Ya da muayeneyi yaparken otomatik olarak bir kalp hastalığını e, ortaya koyabiliyoruz.
Hı hı.
Bebekte doğumdan sonra olabilecek bir hastalığı örnek. E, bunların ne kadar önce bilirsek o kadar da tatsız sonuçları engelleme, önleme şansımız oluyor. Neden? Kalp hastalığını bilirseniz doğumdan hemen sonra doğar doğmaz daha ilk dakikalarda müdahale edebilirsiniz. Onun ortamını sağlarsınız, onun uzmanlarını çağırırsınız doğuma. Ama bunları bilmiyorsanız, hele de evde vesaire bir doğum yapılıyorsa kalp hastalıklarıyla doğan bir bebeği birkaç saat içinde kaybetme riskimiz var.
Evet. Eee, hocam ilk üç ay içerisinde dediniz tarama testleri için ama, eee, farklı tarama testlerinin de yapılması gereken haftalar var mıdır?
Vardır.
Kaçıncı haftalarda yapılması gerekir ve riskli, eee, yaş grubu var mıdır?
Evet. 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 Ee, isterseniz son sorunuzdan başlayalım. Ee, en başta da söyledim. Eskiden bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar bir otuz beş yaş gibi bir e, limit belirlenmişti. Sanki otuz dörtte her şey muhteşem, otuz altıya gelince de dünyanın sonu, riske girdik. Böyle bir şey yok. Ama otuz beş yaşından sonra bazı hastalıkların, özellikle şeker hastalığı, tansiyona eğilim, bunların daha fazla ortaya çıkabileceğini biliyoruz.
Hı hı.
Ama bir insan kırk beş yaşında olup muhteşem, güzel, sağlıklı ve e, gebeliği de sorunsuz geçirebilecek bir yapıda olabilir.
Hı hı.
Bir insan yirmi beş yaşında olup bütün bu saydığımız hastalıklardan bir veya birkaçı varsa da e, sorunlu geçebilir. O yüzden yaş sınırı biraz eskide kaldı. Ha, yaş ilerleyince ne oluyor?
Hı hı.
Genetik hastalıklar açısından bir yatkınlık başlıyor. Sebebi de e, kadın yumurtalıklarının yaşlanmayla birlikte e, kromozom kırıklarına uğraması, kromozom sayısında bazı bozukluklar ortaya çıkıyor. Özellikle döllenme sırasında ve sonrasında. Buna yönelik bazı sıkıntılar olur. Ya, yaşın limitinin otuz beşte veya kırkta kesilmesi biraz önce söylediğim gibi çok doğru bir iş değil. Ama tabii ki belli bir yaşın üzerinde bu riskler artıyor.
Hı hı.
En başta da genetik hastalıklar geliyor.
Hı hı.
Genetik hastalıkları on on iki haftalar civarında biz yeni çıkan testlerle olsun, klasik testlerimizle olsun, ultrasonografiyle, biyokimyasal taramalarda ortaya koyabiliyoruz. Ee, bunların dışında hani olmazsa olmaz neler var? Mesela şeker taramaları var.
Hı hı.
Toplumda da birçok yerde spekülasyon oluyor. Ama e, Türkiye'deki toplumumuz yüzde on ila on beş oranında şeker hastalığına adayız. Aynı şekilde hepatit B taramalarının olması lazım.
Evet.
Yine yüzde on ila on beş hepatit B'si pozitif olan, etrafı bulaştırabilen insanlarımız var. Bunları mutlaka önceden taramamız lazım. Yine erken doğum, özellikle ikiz gebeliklerde büyük bir sorun. Bunların önceden tespit edilmesi lazım. Yine sonografik yöntemlerle ortaya konabiliyor. Ee, hipertansiyon yüzde üç dört, ileri yaşlarda biraz daha yüksek oranda var. Bunların hepsini muayeneler sırasında zaten tespit etmek durumundayız. Yani tarama değil, muayene sırasında bunu zaten e, saptayabiliyoruz, önlem alabiliyoruz. Gerekiyorsa tedavisini yapıyoruz. Çok gerekli durumlarda da anne ve bebek zarar görebilecek gibiyse o bebeği daha erken safhada doğurtabiliyoruz.
Evet. İşte, eee, böyle bir durumda mı perinatoloji bölümüne başvurulmalıdır? Tarama testleri sonucunda birtakım problemler çıktı.
Evet. E, ta aslında taramaların ve e, te, gebelikte yapılan tetkiklerin birçoğunu kadın doğum uzmanları üstesinden gelebiliyor.
Hı hı.
Bazı durumlar ama karışıklık yaratıyor. Özellikle bu genetik e, hastalıklarda ya da sonografik olarak e, görüntüde sıkıntı yaratan ya da uzmanı ikilemde bırakan ya da bir ikinci bir görüş almak istenen durumlar oluyor.
Hı hı.
İşte o durumlarda bizler devreye giriyoruz. Veya anne karnındaki bebeğe bir müdahale yapılması gerekiyor. Bir amniyosentez bu olabilir.
Hı hı.
İkizlerde yapılan lazer tedavileri var, girişimleri var. Bütün bunlarda e, bebeğin cerrahisini, anne karnındaki bebeğin cerrahisini ve ona yönelik işlemleri genellikle perinatoloji, fetal tıp uzmanları yapar. Böyle durumlarda biz kadın doğum hekimlerine konsültasyonda bulunuruz. Yol gösteririz, yardımcı oluruz. Ama e, bir kısmını biraz önce söylediğiniz taramalardaki sorunlar ya da e, tedavi yaklaşımları kadın doğumcular, aile hekimleri bir kansızlığı tedavi edebilirler. Bazı enfeksiyonları tedavi edebilirler. Arada kalınan durumlarda perinatologlar devreye girer.
Evet.
Ee, peki hocam, son olarak anne baba adaylarına e, söylemek istedikleriniz nelerdir diye soracağım. Çünkü pür dikkat şu an dinlediklerinden eminim ben. E, risk almamak için mutlak surette söyleyecekleriniz vardır.
Evet. Valla son söz olarak şunu herhalde bütün e, anne baba adaylarına önermek lazım. Öncelikle gebe, gebelik planladıkları zaman mutlaka e, kadın doğum hekimiyle veya e, bir rahatsızlıkları varsa, bu dahili bir rahatsızlık olabilir, endokrin bir problem olabilir. Deri hastalıklarında mesela A vitamini kullanıyorlar, sonradan büyük problemler çıkıyor. Bunların danışılması lazım. Biz bir gebelik planlıyoruz, bize önerileriniz ne diye uzmanlarına bir sorsunlar. Yani gebe kalıp bize geldikleri zaman, kadın doğum uzmanlarına geldikleri zaman bazı şeyleri, az da olsa bazı şeyleri kaçırmış oluyoruz. Mutlaka gebelikten önce bazı danışma, yol gösterme, beslenme olabilir. Mesela bir kısım hanım, şimdi konu konuyu açtık, sonuna geldik ama <laughs> bir kısım hanım ben zayıflayayım ondan sonra gebe kalacağım, nasıl olsa gebelikte kilo alıyorum diyor.
Lütfen buyurun hocam.
Bu aslında doğru bir şey değil. Hele hele ilaçlarla zayıflıyorlarsa büyük zarar verebiliyorlar. Sonra bütün o verdikleri kiloları tekrar gebeliğin başında çok hızlı bir şekilde alıyor ya da kilo vereceğim diye uğraştıkları dönemde e, almadıkları, eksik kaldıkları vitaminler bu sefer gebelikte bebek üzerinde problemler yaratabiliyor. O yüzden gebe kalmadan önce bir danışmanlık almakta fayda var. Bu birinci bölüm. İkincisi, gebe kalır kalmaz, ya nasılsa gebelik var, işte birkaç ay geçsin sonra muayeneye gideyim dememeleri lazım. İlk muayenelerini yaptıracaklar. Çünkü az da olsa yüzde bir bir dış gebelik söz konusu olabiliyor. Bunu ilk haftalarda bakarsak anlayabiliyoruz. Ama yedinci sekizinci haftadan sonra dış gebelik rüptürüyle, bir kanamayla bize başvurabiliyor. O zaman da tabii iş işten geçmiyor ama daha tatsız, daha e, sorunlu bir sürece girmiş oluyorlar. Yine e, hekimlerinin gösterecekleri o tarama testleri olsun, muayene zamanları olsun, bunlara riayet etmek lazım. E, bu bizim programlarda olsun, internette olsun birçok e, yazı ve bilgi var. Bunların bir kısmı maalesef eski bilgiler. Lütfen internette okudukları her şeye doğrudan inanmasınlar. Bir de yüz yıllık, iki yüz yıllık, bin yıllık bizim geleneklerimiz var. Ee, biz bunların bir kısmını hurafeler diyoruz. Burada da yani konu komşudan ya da büyük ninelerden öğrenilen bazı şeylerin de doğru olmadığını, birçoğunun aslı gerçeği yansıtmadığını biliyoruz. Bunlara çok fazla rağbet etmesinler diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz hocam katılımınız için ve vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için. Tekrar hoş geldiniz.
Ben
Sefalar getirdiniz programımıza.
teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Profesör Doktor Sayın Murat Yayla konuğumuz oldu. Hoşça kalın.